Bu Hipokrat'tan beri olan bir mit, biliyor musunuz? Var gerçekten böyle bir şey. İnanış yani. Doğru olduğundan demiyorum. Hayır, öyle bir şey yok. O doğru değil. Kalınabilir gebe gene. Sakın sakın güvenmeyin. Aman hemen sperm çıktı zaten kalamam diye düşünmeyin. Hipokrat zamanında o eski tıp hekimleri kadınlara hamile kalmak istemiyorlarsa ayakta yapmalarını, işte ne bileyim hemen sonrasında duş almalarını, hatta özellikle mümkünse dış ortamlarda, ağaç altlarında, açık alanlarda ayakta, ayaküstü cinsel ilişkide bulunmalarını tavsiye etmiş. Böylelikle gebe kalınmayacağını. Bu gerçek değil. Bu insan gebeliğinin nasıl olduğunun bilinmediği zamanlara dayanan ve çoğu da yanlış olan inanışlar. Gebeliğe sebep olan sperm bir tane, tek bir sperm ve o vajinal bölgeye bir sperm ejekülasyonunu takiben tamamı hemen o anda bile geri çıkmış olsa da bir tek hücreyle olduğu için gebelik olabilen bir şey. Bunların hiçbiri, yani modern tıptaki geçerli olan korunma yöntemlerinin dışındaki şeylerin hiçbirisi gebeliği önlemez. Tavsiye de etmiyorum hiçbir şekilde, güvenmeyin. Öyle bir şey yok.